Yarın çok erken bir safhası daha davanın ilk duruşması. Prosedürel işlemlerle başlayacak. İddianamenin okunması ve sanık e, ifadelerinin ve sanık vekillerinin beyanlarının alınması şeklinde. Eğer e, bu üç günlük planlanmış duruşma takviminde vakit kalırsa müştekilerle ilgili ifade verilme sürecine geçilecek. Ancak daha çok yolumuz var. E, teknik olarak tüm hazırlıklar yapıldı. Avukatlarımız, hukukçularımız çalışıyor, hukuk bilir kişileri çalışıyor. E, buradaki ispatlanan olguların olası kast kapsamına girdiği hukuki inancı ve iddiasındayız biz. Avukatlarımızdan aldığımız görüşler de bu yönde. Dolayısıyla davanın sonuna kadar bu zorlanacak ve mahkemede savcılığın yaptığı hukuki nitelemeyle bağlı olmadığı için eğer bahsettiğim şekilde ispatlanan olgular olası kastı işaret ederse olası kastan mahkumiyet verebilecek. Ama dediğim gibi artık yargılama aşamasındayız. Şu ana kadar iyi hazırlıklar yapıldı. Dosya ciddi şekilde tekamül etti. Duruşmanın sonucunda e, hangi neticeye varacağımızı hep birlikte tahmin ederim yaklaşık bir, ay, bir, bir yıllık bir süreçte birlikte göreceğiz.
Hasan Bey, peki e, duruşmaya e, sanık olarak başka isimlerin dahil olması gibi bir e, süreç söz konusu mu?
Hayır. on bir sanık var, on bir sanıkla devam edecek dava.
Peki tutuklanma ihtimali olan sanık var mı?
E, mahkeme her celsenin sonunda tutuklu sanıkların serbest bırakılması veya adli kontrolle serbest olan tanıkların tutuklanması noktasında karar üretebilir. Teknik olarak bu mümkün.